Hayatımızda böyle gizemli rakam diye bir şey var mı? Bizim böyle bulabileceğimiz kendi sayımız hariç ama hani şu sayıya dikkat edelim vesaire falan gibi veya bunu bulmanın bir yolu var mı?
Gizemli rakam değil de şu var. Ben hani bazen canlı yayınlarda analizler yapıyorum. Kendi sayını bilip ona doğru gitmen lazım. Herkesin sayısı kendinin gizemidir.
Hı hı.
Herkes kendi gizemini bilecek tabii.
Herkes kendi gizemini bilecek.
Hayatını yönlendirebilme açısından davranış biçimini, olaylara şeklini. Şimdi Mars her oradan geçer, Satürn buradan vurur, Plüton oradan etki yapar. Kaderi ne belirler? Senin onlara karşı duruşun.
Doğru.
İbnül Arabi diyor ya, kul uyursa gökyüzü onu yönetir. Uyanık kul gezegenleri yönetir diyor. Şimdi senin duruşun. Ben sana bağırdım, çağırdım, bir ağzıma geleni saydım. Sen de bana aynısını yaptın. Bulup kavga çıktı orada.
Hı hı.
Birbirine girdi, kaos oldu. Ben bunu yapmama rağmen sen sakin bir şekilde kaldın. Haklısın canım benim, tamam dedin. Ben de rezil oldum ve gittim. <laughs> Olay kapandı. Bak senin duruşun olayı nasıl değiştirdi?
Evet. Doğru.
Beni gezegen düşün, beni Mars düşün, saldırdım sana. Agresif enerjimi yaydım.
Hı hı.
Ama sen orada bir şey gibi davrandın. Bir Neptün, bir böyle durgun su, böyle bir sakinlik bana yaklaştın.
Hı hı.
Olayı kapadık. İşte budur gökyüzüyle kul arasındaki ilişki aslında.